Oo Tuna mevsiminde değil, hayırdır?
Hayırdır Seçkin Baba, hayır. Senin küresel ısınmadan haberin yok galiba. Dört mevsim vardı, ikiye bölündü, iki kaldı. Şu anda tropikal olandayız, o yüzden geldim.
Bak yine cambaz cambaz cevaplar veriyor ya. Ee çadırı nereye kuracaksın? Bak şurası boş. Orada rahat edersin.
Geçen oradaydım abi ya, rahat ediyorum da. Ben daha çok orman içine doğru şöyle gideceğim ya. Var mı bir yaramazlık?
Vallahi av sezonu başlamadı. Ama kaçak avlama var mı yok mu bilmiyorum. Bak dikkat et, keklik gibi avlamasınlar seni.
Yok ya. Bir şey olmaz, keklik gibi avlamazlar beni. Aha şey diyeceğim baba sana. Göz kulak olur musun?
Tamamdır.
Al bak anahtarı burada. Yani bir tur atarsın. Ama... Bu ağaçların her biri bir kelime. Bu hayvanların her biri bir cümle. Her yazar kitabını bitirdiği yere böyle dönüyor mu acaba? Bu mudur ya? Gerçekten bu mu yani? Tamam çok acı çekiyorum. O yüzden geldim buraya. Unutacağım diye falan da. Oh. Gelin bakalım.
Yiğit.
Tuna. Neredesin sen ya? Hakikaten nereye gittin ya? Ulaşamıyorum ki sana. Azat baba. Azat baba aç ne olur bari sen aç ya. Bu çocuk gitti ya.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Kapalı. Telefonun kapalı. Gidiyorsun telefonunu kapatıyorsun. Sorumsuzsun. Neredesin? Evet. Azat baba. Alo Azat baba.
Deniz kızım, ya kusura bakma anca dönebildim.
Azat baba Tuna'ya ulaşamıyorum. Sen biliyorsundur ne olur söyle nerede?
Kuzey ormanlarında kamp kurmaya gittiği bir yer var. Oraya gitmiş olabilir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.